Sayın Sevhan Beğendi ve Sayın İskender Kemal Sincer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Romanınızı okurken fark ettiğim ilk şey, hem sağcı hem de solcu iki karakterin aynı olayları bambaşka biçimlerde yorumlamasıydı. O yüzden aynı olay iki farklı vicdanda nasıl yankılanır sorusunu romana dönüştürdüğünüzü gördüm. Sevhan Hanım, bu konuyla ilgili sizden neler duyabiliriz?
Valla bizim dönem zorlu bir dönemde her açıdan. Bu dönemde yaşadıklarımız duygusal anlamda, düşünsel mücadele anlamında, kendimizi birey yapma mücadelesinde zorlu adımlar attık. Biz bunu gelecek kuşaklara taşımak istedik. Yazarken de o günlere döndük, o günkü kişiliklerimize döndük. Zaman zaman anılarla, zaman zaman kurguyla böyle bir iş çıkardık ortaya. Okuyanların beğenisine sunduk. Umarım beğenilir.
Peki İskender Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii geçmişte yaşadığımız acı tatlı günler oldu. Hatırlamak istemediğimiz şeyler de oldu. Unutmak istemediğimiz şeyler de oldu. Hatasıyla, sevabıyla bir dönemi yaşadık ve ondan çıkardığımız dersler oldu. Ve biz bunu okuyucularımızla paylaşıp bundan bir ders almalarını ve bizim düştüğümüz hatalara düşmemelerini, geçmişte gerek sağdaki gerek soldaki insanlar acı tatlı deneyimler yaşadılar. Unutmak ve hatırlamak istemedikleri anlar da oldu. Hafızalarına kazıdıkları ve unutmamaları gereken anlar da oldu. Biz bunları harmanlayıp okuyucularımıza sunmak istedik ve geçmişten bir ders almalarını düşündük.
Peki aslında bu fikrin bir tartışmadan doğduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Sadece sizin değil, mevcut bulunduğunuz kuşağın çatışmalarından yıllardır birbirlerinizi ideolojik olarak eleştiriyor oluşlarını fark ettiğinizi görüyorum. O dönem acılarınız da benzerdi. Bu yüzden aynı olay iki farklı vicdanda nasıl yankılanır sorusunu romana dönüştürdüğünüzü görüyorum. Böyle ilginç bir fikri nasıl akıl edebildiniz?
Birlikte olduğumuz sürece geçmişle ilgili anılarımızı birbirimize paylaşırken bunların sadece lafta kalmamasını, bir yazıya dökmemizin çok daha yararlı olabileceğini hem kendimiz açısından hem okuyucular açısından böyle bir denedik, kendimiz denedik aslında. Bu bir deneme sayılabilir yani.
Katılıyorum yani, <laughs> ilave edecek bir şey yok bunda.
Peki o dönemdeki gençliğin hem sağ hem sol fark etmeksizin aynı umutla ama farklı sloganlarla sokağa çıktığını hatırlıyoruz. Yeni dönem gençliğinin, son jenerasyonun bu konuyla ilgili fikri neredeyse sadece okudukları ya da duydukları konularla gelişmiş durumda. Romanı iki kutbun aslında aynı karanlıkta yüzleştiğini göstermek adına yazdığınızı düşünürsek, sizin aşkınızın bu konudaki aksiyonu ne oldu? Sevhan Hanım.
Aşkı beslemek oldu diyebiliriz. Çünkü birbirimizi daha iyi tanımak güzel bir ilişkinin başlangıcı oldu. Her yönüyle birbirimize o yıllardaki kişiliklerimize, geldiğimiz noktaya tartışarak birbirimizi daha iyi tanıdık. Bizim en büyük avantajımız bu oldu.
Şimdi bizim kitabımızda ilk sayfalara koyduğumuz bir metin var. O da şöyle: İdealleri uğruna can vermiş tüm ülkücü ve devrimcilerin anısına. Çok kapsayıcı bir şey olmasını düşündük biz. Evet, bizim zamanımızda, bizim dönemimizde farklı fikirlerdeki gençler, insanlar oturup bir masanın etrafında bunu tartışamıyorlardı. Farklı fikirde olmak mutlaka bir düşmanlık gerektiriyordu. Dolayısıyla bizim nesil, evet çok okuyan bir nesildi, kafası çalışan bir nesildi ama maalesef birbirinin kanına giren bir nesildi aynı zamanda.
Sevhan Hanım, ne kadar etkili oldu sizin kitabı yazmanızda?
Biz dedik ki geçmişte bir gençlikte biz tanışmış olsaydık bu hikaye nasıl olurdu? Dolayısıyla biz bundan yola çıkarak bir hikaye kurguladık ve güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ben daha önce 3 kitap deneyimim vardı. Kitap yazma deneyimim Kemal Bey'den önceydi. O yüzden bir yeni kitap da düşünüyordum aslında kafamda. Fikir benden çıktı diyebilirim.
Birlikte yazmak zor oldu mu? Sonuçta hem ideolojik hem de edebi anlamda çatışmalar yaşamış olmanız olası. İki farklı ideolojiden, kafa yapısından ve bakıştan geliyorsunuz. Bu konuda ne söylersiniz?
Valla enteresan bir şekilde çok farklı iki kalem çıkacağını düşünmüştük iki yazarlı bir romanda. Ama enteresan şekilde sanki tek kalemden çıkmış gibi oldu. Bu birlikteliğimizin yarattığı bir ürün diye düşünebiliriz.
Bir de ilginç olan şöyle bir şey var. Şimdi iki kalemden ayrı kalemden çıktığı halde iki ayrı biz bütününü koyduk ortaya ama ikisini ayırdığınızda iki ayrı kitap da olabilir. Böyle bir özelliği de var. Yani iki yazarın birlikte yazdığı bir üründen bahsediyoruz ama bunu ayırırsak iki yazarlıya birbirinden ayırdığımızda iki tane ayrı kitabı da sahip olabiliyorsunuz.
Evet, katılıyorum ben. Yani erkek karakterin yazdığı bölümleri toplarsanız bir hikaye oluyor. Kadın karakterin yazdıklarını toplarsanız o da bir hikaye oluyor. Birbirine paralel iki tane hikaye çıkıyor ortaya.
Peki kitapta sık sık aslında yitik bir kuşağın hikayesini okuduğumuzu düşündürüyorsunuz bize. 68 kuşağını da bu yitik ve kayıp kuşak hikayesi olarak nitelendirebilir misiniz? 68 kuşağı ile ilgili de dokunuşlarınız oldu mu?
Dokunuşlarımız oldu. Çünkü direkt etkilenmiştik. Özel yaşamımızda da bu böyle. Ben Deniz Gezmişler'den çok etkilenen bir genç bir kızdım. Çok etkilenmiştim onların duruşundan, fikirlerinden. Onların idamı dahil olmak üzere birçok kaybı da kitabımıza aldık. Biz 78 kuşağı oluyoruz. Onlardan bir sonraki kuşak. Etkileri tartışılmaz.
68 kuşağı bizim ortaokul, lise çağlarımıza denk gelir. Çok fazla olayların içine girdiğimiz bir dönem değil ama takip ettiğimiz bir dönemdi. Ondan etkilenmemiş olmak mümkün değil tabii ki. Ondan etkilendik ama Sevim Hanım'ın da dediği gibi biz 78 kuşağı sayılırız. Yani 70'lerde başladı bizim hikayemiz.
Peki şimdi Sevhan Hanım, size sormak istiyorum bunu. Sizin yazdığınız bölümleri ve İskender Bey'in yazdığı bölümleri az çok ayırabiliyoruz. Sizin gitmek yerine sessizleşmek kavramını ortaya koyduğunuzu, sonra da bir çam ağacı gibi özgürleştiğinizi görüyoruz. Bu ideallerin çoğu sistemin içinde eridi ama bende hala artık bir vicdan izi olarak duruyor. Bu yüzden biraz kendime anlattım diyor olsaydınız buna katılır mıydınız?
Benden çok iz var kitapta. Yani bu kişiden çok iz var. Bu kişi aynı dönemde birçok kişinin de ortak özlemlerine, ortak duyarlılıklarına taşıdığına inanıyorum birey olarak. Onun için kendimden çok iz olduğunu söyleyebilirim kitapta.
Peki İskender Kemal Sincer, sizin bölümlerinizde daha çok karamsarlık gördük. Yani yitmiş olmayı bizden sonra gelenlerin ideolojiyi takip etmesiyle ilgilenen bir bakış açısı gibiydi. Ama belki de bu roman geçmişin ideallerini hatırlatacak sizin yazdığınız parçada. Siz niye bu kadar karamsardınız Sevhan Hanım'ın varoluş çabasının aksine?
Şöyle, daha çok hayal kırıklığı. Tek cümleyle söyleyebilirim. Onun için biraz karamsarlık bundan doğmuş olabilir.
Peki şimdi Sevan Hanım, yine sizinle devam edelim.
Buyurun.
Romanda sağcı karakterle solcu karakterin yollarının kesiştiğini görüyoruz. Aşkın doğduğunu görüyoruz ama bir taraftan da içlerinde birbirlerini affetmiyorlar. Bize biraz bunu anlatır mısınız?
O dönemde ideolojilere kör bir şekilde saplanıyorduk. O da öyleydi, ben de öyleydim. Yani karakterler de öyleydi. Bunu kırmanın yolu sevgiden geçiyordu. Biz bu sevgiye okuyucuya yansıtmaya çalıştık. Yani sevginin ve aşkın her şeyin üzerinde olabileceğini vurgulamak istedik.
Siz ne dersiniz İskender Hocam?
Sevan Hanım çok güzel söyledi. Gerçekten sevgi her türlü siyasi mülahazanın üzerinde, her türlü farklı fikrin üzerinde insanları birleştiren bir duygu. Evet, biz bunu baz aldık.
Kitap okuduğumuz zaman gördük ki aslında siz birçok insanın bugüne kadar ürettiklerinin çok daha dışında bir bakış açısı üretmişsiniz. Siz affetmek üzerine değil, anlamak üzerine kurmuşsunuz kitabı. Çünkü affetmek üstünlük kurar, anlamaksa eşitlik kurar. Bu iki karakterde bunu gördük. Peki genç kuşaklar bu mesajı sizin ağzınızdan nasıl duymalılar Sevan Hanım?
Ben genç kuşakta daha çok sosyal medya iletişimini görüyorum. Yüz yüze birebir iletişimde daha zayıflar. Dolayısıyla bizi bu anlamda anlamaları biraz güç olabilir. Ama insani iletişim bence yüz yüze olan iletişimdir. Sosyal medya iletişimleri yalan bir dünyaya savuruyor onlara. Her türlü role girebiliyorlar. Çok maske takabiliyorlar. Burada birey olmaktan söz ediliyorsa çağımız bu anlamda eksi de bence ve gençlere bu anlamda üzülüyorum ben.
Ben Sevan Hanım'a şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum. Gençler mutlaka okumalı. Okumadan olmaz. Bir de karşı oldukları fikirleri dahi öğrenmeliler. Körü körüne bir fikre saplanmak, bir fikre karşı durmak temelsiz bir şey olur.
Romanınız için iki ucun ortasındaki bir roman deyiminin çok denk düştüğünü görüyorum. O yüzden bir dönemin tanıklığı üzerinden sormak istiyorum. 78 kuşağı olduğunuzu söylediniz, ideolojik kavgayı hatırlattınız. Ama siz o dönemi yaşarken kişisel olarak en çok ne hissettiğinizi kahramanınızın etkisinde kalmadan söyleyebilir misiniz Sevan Hanım?
Ben o zaman çok böyle rüyalarda bir genç kızmışım. Şimdi baktığımda bulutların üstündeymişim.
Gerçeklikten çok uzakmışım. Kendimi bugünden düne baktığımda öyle görüyorum. Ama çok temiz görüyorum. Çok temiz bir genç kız. Çok idealist bir genç kız. Dünyada barış istiyor. Herkesin birbirini anlamasını istiyor. Boşu boşuna üzülünüyor. Çünkü hayat çok kısa diyebiliyor. Onu fark etmiş bir genç kız. O yüzden kahramanıma baktığımda da kendimi buluyorum diyebilirim. %80 benim Ümraniye.
Şimdi tabii kahramanımız bence de büyük bir oranda kendi kişiliğimizden, kendi yaşadıklarımızdan kaynaklı kişilikler. Ve geçmişe baktığım zaman idealist bir genç. Vatanı kurtaracak, vatanı vatan hainlerinden kurtarmak için ölümü göze almış bir genç olarak geçmişteki karakterden bahsediyorum.